Makinist Gözünden herkese selam. İzmir'i gezmeye devam ediyoruz. Yepyeni bir seride beraberiz. Hep söylediler İzmir'de kara tren yok mu, kara tren yok mu diye. Bulduk her zaman metroyu, İzban'ı ve diğerlerini çekmeyeceğiz diye değil. Bir tane kara tren bulduk. Babamız burada. Tarihi bir şekilde yatıyor. Hadi beraber çekelim. Evet dostlar, İzmir'deyiz, Alsancak'tayız ve didik didik etmeye devam ediyoruz. Burada 44.062 numaralı lokomotif burada yatıyor ve bütün ihtişamıyla birazcık yorulmuş, birazcık yılların vermiş olduğu yorgunlukla burada duruyor. Yani değerlendirilir umarım diyeceğim ama maalesef bu artık bir sona gelmiş bir şekilde duruyor. Parçaları vesaire burada duruyor sağlam bir şekilde. Kara trenlerin birazcık en güzel özelliklerinden bir tanesi de ben buradayım deyişi. Yani birçok ihtişama karşı veya verilmiş olan savaşa karşı diyeyim. Çünkü teknoloji savaşı böyle bir şeydir. Hep eskiyi maalesef yok eder. Burada da bir yok oluşun hikayesini görüyoruz. En azından kaç numaralı bir lokomotif olduğunu biliyoruz. <clears throat> Burada kesinlikle ama kesinlikle şunun altını çizelim dostlar. Küçültme, bakımsızlıktan bunları yapmayana herhangi bir şekilde söz söylemiyoruz. Onu söyleyelim. Sadece birazcık bakım ile, boya ile, vidası ile müzeye çekilebilecek lokomotiflerin başında geliyor. Ve bunların da çevresel yapıya zarar vermeden, yani bu şu anda dışarıda ve yağmur, kar, güneş görüyor ve yıpranıyor. Birazcık koruma altına alınabilirse çok daha güzel olur. Amacımız da zaten bunları göstermek. Evet, 44.062 buharlı lokomotifi burada gördük, bulduk ve gerçekten çok güzel bir yapıya sahip. Güzellikten kasıt ya bu tren ne olmuş böyle, sen niye güzel diyorsun diyenler var. Bunun burada oluşu bile muhteşem bir şey, onu söyleyeyim. Yani burada ayakta oluşunu bilmek bile çok güzel. Şimdi şuradan içini göstermeye çalışacağım. Birazcık pas durumda ama maalesef bakın içerisi de yeşillenmiş bir şekilde duruyor. Tutamaklar, kendine özel yapılmış olan plakalar burada sökülmüş. Frenleme sistemleri şu anda aktif çünkü burada duruyor ve durmasını da frenlemeye bağlıyoruz. Aslında çok güzel bir şekilde bir revizyon görse muhteşem olur. Bu umarım değerlendirilir. Şöyle alt takımlarına bir bakalım, ilerleyelim.
Şöyle biraz gezelim yan taraflarına falan. Bakın buralarda tekerleklerinde bilgiler yazıyor aslında. Bakın TCDD 2376 diye bir rakam yazılı. Bu ne anlama gelir bilmiyorum ama bir anlamı vardır umarım. Şöyle yine tekerlekler bakımından biliyorsunuz Adapazarı'nda ve Sivas'ta genelde yapılıyor bakımları. Burada da eski bir vagon var. Onu da göstereceğim sizlere. Burada da bir kanca sistemiyle bağlanmış birbirine ön tarafını görebiliriz. Bakın lokomotife çıkma tehlikeli ve yasaktır ibaresi bulunuyor. Gerçekten muazzam, çok güzel. Bakın hava hortumları burada durmakta, kanca sistemi var. Ön taraftaki davar kovanı görebiliyorsunuz. Ve burada da bir tane vagon var. Vagonu da birazdan gösteririz. Bu kapak açılıyor biliyorsunuz. Ve buharlı lokomotif serilerine bir tanesini daha eklemiş oluyoruz. Umarız sizlere güzel bir gösterim sağlamışızdır. Çünkü yukarı çıkmak yasak ve tehlikeli diyor. Sizler de bu uyarıyı görüp de dikkate alınız. Buna illaki bir şey vardır ki çıkmayın demişlerdir. Zarar vermeyiniz, yazı yazmayınız. Bazı illerin kara trenlerini görüyoruz. Bu hep zarar verilir. Lütfen zarar vermeyin. Olur mu? Yazılar yazmayın, sene yazmayın. Lokomotiflerimize sahip çıkalım lütfen. Kara tren lokomotifleri gerçekten çok anlamlı. Hele ki Alsancak'ta ve Selçuk'taki Çamlık Müzesi'ni de gezeceğiz. Onu da paylaşacağız. Böyle kara trenlerin lütfen değerini bilin. Yazı yazmayın, çizmeyin. Değer gösterin. Elinizden geldiğince sahip çıkmaya çalışın. Bunlar bizim emanetlerimiz. Atalarımızdan bizlere gelen emanet. Sahip çıkalım lütfen. Bu kanala da Makinist Gözünden kanalda abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.